Bir şey sorabilir miyim? Oradaki parfümler gerçek mi?
Zaten 5 tane parfümüm var.
Bir şey soracağım. Benim bir çantama takıldı da oradaki
4'ü burada.
Birisi okula giderken, birisi arkadaşlarıyla kahvaltıya giderken sabah ferah olsun diye, birisi gece yemeğe
<laughs>
o en baştaki
çıkarken.
Ezgi Hanım zaten benim
arkadaşınız çok dikkat
Bu sıkılmış zaten,
aslında bildiğim...
Bir de bunlar bayağı
sıkabilirsin.
Pahalı.
Evet.
Yani şimdi benim çantama dün bayağı bir konuşma yapmıştık.
Evet, ona katılıyorum.
Evet, açıklama yapıyorum.
15 yıldır ilk defa kendime yatırım yaptığım bir şeyim.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sıkabilirsiniz.
Yani ben yanlış mı biliyorum?
sormayacağım. <laughs>
Ben anlayamadım.
Alabilirsiniz.
Hani hiç yani kullanılmamış gibi.
Yok.
Yani bir iki fıs fıs çünkü çok az, çok az.
Şuna
Sadece bir tane var yarılamış. Ondan sonra sanırım almış, sıkılmış galiba. Tekrar yeni almış. Bir iki kere kullanmış, sonra tekrar almış derken şaşırdım. Sizden hiç beklemiyordum.
tamam, anlatacağım. Sıkın.
Bu parfümde israf mı var?
Hani bu ayrı bir konu.
Bence kesinlikle ve pahalı
Aşırı israf.
Fazlasıyla var.
parfümler. Yani bir
Çantada da var.
Ya bu bir ihtiyaç değil.
tanesi bitse dediği gibi Zeynep Hanım'ın ikinciyi alsa tamam ve yani çoğu
İhtiyacı geçin biraz fazla fazla lükse giriyor gibi.
Evet.
Gibi gibi.
çok lüks yani. Yani
Hani bir tane olsa anlarım gerçekten.
Tabii buyurun.
Bir tanesi lükse girse anlarım ama küçük olanı bilmiyorum. Üçü de lüks.
Şu hiçbir şekilde ödenmemiş bir fiyat. Buna.
Ben onun fiyatını biliyorum ama ödenip ödenmediğini bilmiyorum. Onu
Evet, hediye. Şunlar şişesi çok güzel. <laughs> Evet. Ama aşırı derecede değil.
Onda değiliz. Hani hep aynı şeyi söylüyoruz.
Ha, tamam.
Bir tane varken 20 liraya dahi vermiş olsan şuna, bence bu israf.
Ben şunu... Evet.
Bir kuruş bile dahi olsa
çünkü zaten hediye gelmiş. Daha niye alıyorsun?
fazla ve israf.
Ama sen bunu şöyle düşünüyorum. Kokusuna baktınız. Çok ağır bir kokusu var.
Ben görmedim, duymadım kokuyu.
Gündüz bu sıkılabilecek bir koku olduğunu düşünmüyorum
Onun
tamam, gündüz
ben.
için dedim ya gece yemeğe çıkarken.
için
Evet, hani benim için bunlar da önemli. Ben bunu gündüz sıkıp da sıcakta dışarı çıksam millet zaten etrafta bayılır.
Tamam bu gece, tamam bu da gündüz olsun, diğerleri.
Bu eşimin bana aldığı ilk ve son.
3 tane bir de içeride var.
Evet, gerçekten orijinal.
O da hiç sıkılmamış zaten.
o da hepsine bedel zaten.
Ben bunu aldım.
<laughs>
O orijinal mi?
Bu orijinal, evet.
Evet, orijinal hepsi. Öbürü de orijinal.
Ayakkabı olan.
Evet, o da orijinal.
Fiyatı ne kadardır ortalama?
Biz bunu indirimdeyken almış eşim 630 TL'ye almış.
Çok.
Normal fiyatı?
Elinizdeki de zaten 1000'in üzerinde.
Yani
Normal fiyatı sanırım 800.
uzmanlarımız tabii ki de bilir Ezgi Hanım dediğiniz
900 vardır.
Elinizdeki parfüm de 1000 liranın üzerinde şu
gibi.
İnanmıyorum.
an.